Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Şu an Twitch'te yayındayız. Mutant Year Zero Road to Eden isminde bir oyun vardı önceden. İlk çıktığı zaman çok merakla beklemiştik. Şimdi bu oyun geldi. Sesi biraz kısalım. Bunun e, oyun şeyi çok iyi, müthiş. Fakat bu oyunun arkadaşlar e, aranızda sıra tabanlı oyun oynayan vardır. Yani bir Baldur's Gate'le falan karşılaştığında Divinity ile falan çok zor. Yani kendinden çok yüksek levelli adamlarla hep fight atıyorsun. Biraz zor. Onu düzelttilerini bilmiyorum. Ben oynadığımda öyleydi. Şimdi yeni oyun diyelim. Seçenekler alt yazı açık mı ona bakalım. Belki de şeydir ya. Bakacağız. Neyse devam ediyorum. Hadi çok da şey yapmayalım.
Trust me, I'm not annoying.
Shut the hell up.
Want to see annoying? I can show you annoying.
Domuzun sesi
What's wrong with you? We're in the zone. Keep your eyes open and...
Mouth shut. Yeah, you only told me that nine thousand times already, Borman.
üç saatin sabahki mi? Gençler bu arada dikkat edilmiyor ama ikinci seslendirme sanatçısı domuzu seslendiren şeye benziyor sanki. The Walking Dead'teki Daryl'a benziyor. Bir şey var mı hocam? Buraya gidemiyoruz, tamam da. F dersen mesela sen burada bekle diyor.
Scouting ahead. Hey guys, come here.
Gel diyor, geliyor tekrar. Gibisinden. Bunlar mutant olmuşlar. Şimdi malzeme arıyoruz. Çıkış arıyoruz. Yaklaşamıyoruz ama. Buradan devam edeceğiz. Tamam yürü. Ha, şifre de değişiyormuş bu arada. Baray kaç. Keşke The Last of Us üç çıksa. Abi helal vallahi üç saat yayın. Yani söylediklerinin birbiriyle hiç alakası yok. Arka arkaya yazdığın için çözemedim ne dediğini. Ya Last of Us üçten üç saat yayına geçtin. Sonra tekrar Last of Us'a geçtin. Anlamadım. Neyse devam edelim biz. Şimdi toparlarsın illaki. Mantar var. Mavlaya dön. Dönelim hocam.
Jackpot. We got ourselves some scrap metal, Borman. This is worth a lot of raw back at the Ark.
Tamam. Bu nadir hurdalar silah geliştirmede işe yarıyor gençler. Böyle devam edelim.
The air stinks like mutants. Not just any mutants. Stalkers. Tight muscles. Good meat. I smell it too. We're the stalkers.
Tamam bir dakika. Şey neydi? Envanter. Niye bunlar değişmedi? Ha, eh, pardon. Envanterde bu var. Tamam.
Killing time for Skizziks and Tribal.
Şimdi ben eğilme var.
Look out!
Pusu mu kurdu?
They're close!
Pusu kur. Yok.
Tamam. Burada hocam. Buna gelse görür mü? Burada kalsın, tamam. Bunu mesela vururum. Kasap yetmiş beş diyor, vuramam diyor bunu. yetmiş beş, yüzde yetmiş beş canı var ama ben vuramam onu. Silahı ateşle vuramaz bak, değil mi? Yapamam diyor. Ee, nasıl değişiyor? Turu sonlandır. Bir dakika. Saklan. Fırlat. Atmıyor. Fırlatma yapar mı? Bir de orada. Bir dakika, bunu yapamadık ya. F çık.
Over there! Come, brother! I'm on their trail.
Saklan. Tamam, gel reis böyle. Şimdi bunları yapacağız, dur. Şunu saklansın, o da oraya saklan. Buraya gelsin bu reis. Saklan bakayım. Tamam, pusu kur şimdi. Pekala. Tamam. Tamam. Kimde sıra? Q. Tamam. Bende mi sıra reis? Etkinleştiriyorum. Sok çatışmaya. Burada dursun mu yoksa buraya yaklaşsın mı bilemedim. Gördü beni. Fark etti. Tamam. Tamam reis. Etkinleştir. Gel buraya. O da göründü. Tamam. Pekala. Silah ateşli. Tamam. Hasar o. Hemen gitti.
<laughs> Yeah.
Not too shabby.
Yeah. Sakin ol dostum. Düşman seni duydu. Onu anladık. O kadar salak değiliz de.
Kill you!
O beni nereden gördü? Silahı doldur. Yürü buraya reis. <laughs>
Sleep it off.
<laughs> Not so bad.
Never seen ghouls this far south before, right in our neighborhood.
Yağmala. Buradayız, tamam.
I don't like it. Get your asses over here.
Bunda bir şey var mı yok. Yayınlar her gün olmuyor şu an ama e, olabilir. Duruma göre bakacağız. Kapat. Tamam. Onu aldık mı? Aldık. Peki. Uçağın şeyini buraya geldik.
That's a... That's a... We saw one of these things once. Filled with zone dogs, right? Oof.
Şey güzel de biraz mekaniklere alışacağız.
The ancients sure knew how to build big pieces of garbage.
Alışana kadar devam.
Uçağı bir etrafını araştıralım. Şurada bir şey var. Bunlar niye hala şey yürüyorlar yavaş yavaş? Tamam. Başka? Manaya döneceğiz, tamam hocam. Devam edelim. Uçaktaki şeyi yaptık sanırım. Mesela nasıldı ya şey? Shift mi acaba? Yok. Harita bu taraf tamam da. Ozi yani bakıyorum, baktığımda senin mesajın yok. Berkay'ın mesajı var. Stream Element var. Seninkiler yukarıda kalmış. Bir dakika bakayım. Pardon. Ah. Abi asa yüzden dedi. Bir ara D C patladı. Evet bize de oldu aynen. Görmedim valla. Üste yazdığını yaz söyledim sana. Ozi hoş geldin doktorum ne haber falan diye. Sen onu duymadın belki. Sonra hiç şey yok. Ee, Yavuz'un var ama senin yazdığın hiç yok. O ne darılacağım Ozi'ye? <laughs> Manyak mısın? Ozi benim kardeşim canım ya. Bu şimdi bu elemanlar nasıl çöktü, diz koşmaya başladı? Birden neden gidiyorlar anlamadım ben. Ha, yo. Oğlum ileri gitsene. Sağ tıklayınca. Yo, koşuyor lan. Hiçbir şey yok. Şşş.
Scouting ahead. Get over here.
Gelsene. Bu şimdi mesela niye böyle gidiyor mesela şimdi bu?
I'm going alone. Hey, over here.
Anlamadım neyse. İşte doğru gidelim hadi. Ha, burada bir şey var. Ozi'cim görüyorum ya. Pekala. Aa, üç kişi var orada hocam. Bak şimdi dur.
We got ourselves some ghouls.
İki kişi var ama bu biraz şey usta.
One of them looks like he ate a ghoul.
Döveriz şimdi.
We better get into ninja mode. Listen, turn off your flashlight. If we sneak by the water, they won't see us.
Hmm, gizlice sudan gider. Ne diyor? Kırmızı kuru kafalar. Bulunan düşmanlar takımın için fazla güçlü ve sizi öldürebilirler diyor. Kırmızı kuru kafalı düşmana uzak durup takımın serisi karşılaşmalar bulmak için mıntıkı araştır, tamam. Sudan gidersek su neresi hocam?
I will rip off their tiny stalker arms and beat their faces till they die!
Kenardan gidelim yağmacı. Ama orada güzel şeyler vardı ama neyse.
Face is too ugly to beat. No one loves a stalker. Give me the stalkers.
Arkadakini alabilir miyiz? Sanmam.
Let them come! Where are you?
Şunu alalım bari.
Ark don't even love stalkers. <laughs>
Yürü. Let's go. Tamam, bununla uğraşmayalım. Mesela şimdi bunlar neden? Kontrollerde onu bulamadım ya. Bir daha bakayım. Yani yavaş yürü falan onlar nerede acaba? Klavye hocam. Aslında bu mouse klavye daha güzel oynar harbiden. Mouse değil de şeyle kolla. Neyse. Ah. Saklan geri. El feneri açık kapalı L'ymiş. Light'la. Allah Allah. L mouse buton. Yeni oyun değil eski ama yeni oyun sayılır. Hoş geldin Yusuf. Pusu kur, hareket sağ, ilerle, geri çekilmek, mantıklı genel bakış, yetenekler, yeniden toplantı, takımı ayır, karakter. Ya niye yavaş yürüyor da hızlı gitmiyor? Seç, kamerayı döndür, Q, büyük yetenek, küçük beceri dokuz, sekiz, eylem hareketi bir, atış eylemi, silah doldurma eylemi. Allah Allah, anlamadım. Şimdi mesela bu... Yok sıkıntı yok reis, hoş geldin. Mesela şimdi niye yavaş gidiyor? Biraz önce koşuyorlardı. Şimdi niye koşmuyor mesela? Feneri yakmıyor mesela şu an. Niye fener yakmıyorlar? Neyse gidiyoruz. Seyahate başladık. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Aha, nereye geldik hocam? Evet buradayız. Şimdi buraya doğru gideceğiz. Şuraya. Aynen bıktım dedim. Yeter artık, bu ne ya?
The ark's up ahead. Home, sweet home.
Mavna, evim güzel evim diyor.
Oh, I'm gonna kiss that elevator when I see it.
İleride diyor.
Get upstairs, take a bath, get a grog with the boys, get another grog with the boys.
Metal kuş.
Foot massage. Ah, oh, it's gonna be great.
Evet, ben izometrik oyunlara bayılıyorum zaten. Benim izometrik oyun gördüm dayanamam ben.
A campsite. Looks like a family lived here.
Aa, sağlık var hocam.
Lived here and died here.
Nothing like a bunch of skeletons to put your mind at ease.
Tamam. İyice araştıralım burayı. Sinirleniyor. Sinirlenmiyor. Rekabetçi oyunlara göre değil yapım ya. Rekabet benim tarzım değil. Ben nerede cenaze görse gider el atarım yani. Rekabet benim için değil ama. Nereye geldik?
There's a cabin up ahead.
Aha.
Definitely feel a ghoul vibe coming off of it.
Külbastı.
So we run in, guns blazing.
Eyvah eyvah.
Too dangerous. If we're sneaky, we can get into a good position. A good position keeps us alive. Turn off your flashlight.
Hmm, şş, tamam. Şimdi arkadaşlar burası zor.
Tamam. Anladım pekala. Fener kapattık. Şimdi diyor ki fener nasıl kapatıyoruz? Bak. Ha, sol mouse tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Burada amaç şu. Sessizce öldürmemiz lazım. Yoksa savaş başladı mı çoğalıyor bunlar. Otopark mafyası gibiler. Çok tehlikeliler yani. Dikkat etmek lazım. Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Bunları tek yakalarsak tek yakaladığımız silahla gebertiriz diyor. Kim var tek acaba?
Hungry. Hungry! I says we take the Ark. Taste the mutants. Love me some mutants.
Şu kapıdaki nöbetçi mi lan?
Then we go!
F beş var bunda.
Rip their hearts.
Yok.
Crush their... Hey, hey! You hear that? You hear that noise? I hear my stomach. Hungry! Kill!
Let's split up.
Sen bekle bakayım bir dakika. Tamam. Şimdi o iki kişi orada da. Sağdan gidelim gel.
Come on.
Dur.
Break up.
Gel lan. Niye gelmiyorsun?
Over here.
Gel. Şuradan yavaş yavaş kaçalım. Çaktırmadan gidiyoruz. Yalnız birini bulalım. Var da burada çünkü. Sanki öyle gördüm ben. Burada yalnız biri vardı reis. Arkada. Onu alırsak e, takım azaltırız bunları. Orada biri var bak mesela şimdi bak. Tamam. Peki onu e, saçma silahı. Ne var başka benim bir dakika? Silahım ne var? Stringer bu ne? Oldukça basit bir tabanca mantık oldukça yaygın kullanılır. Tasarım hangi bölgeye? Ee, tamam. Ses çok az çıkmayan bir şey yok mu? Ördekte ne var? Ördeğin bakalım envanterine. Heh. Arbalet. Arbalete geç reis sen.
I got this. Cover me.
Onu ben şimdi alacağım bak şimdi izle.
Ama görür beni ya her şekilde. Çık lan. Gelmedi. Şunu al bakayım. Şurada ne var?
Bingo! Now for the fun stuff.
Açabileceğim reis. Abo. Aç. Şimdi bu agayı aldığımız zaman bunda arbalet var çünkü. Bu arbaletle onu gebertir. Acaba bunu gelirken vurabiliyor muyuz? Öyle bir şey var mı mesela? Bu su kurdum, tamam. Bu değil de diğer arbalet nerede? Silah nasıl değiştireceğiz? Hasar sessiz, tamam. Arbalet var değil mi? Tamam, yok. Bekle hocam, yürüteceğiz. Dur. Görmemesi lazım bizi ya. Tamam. Sen burada kal ya, bekle sen. Tamam, bekle sen burada. Ee, ne bu? Pusu kur. Tamam.
Overwatch.
Tamam res kur burada. Tamam, bırak. Turu sonlandırıp mu? Yani buraya yürümem bir şey değiştirmedik senin için. Evet. Nerede eleman? Şurada. Acaba bunu yüzde bakalım, deneyelim. Ateş et. Silah ateşle. Arbalet. Şu an arbalette miyiz? Silahta mıyız? Tamam. Bu gitti arbalette.
Bingo!
None too shabby.
Pekala. Tamam. Çok iyi. Bravo. Level up. Tamam. Tamam. Bazen anlayamıyorum o şeyleri de. Oyunları tam bilmediğim için. Manyak arbalette olmayabilir çünkü. Evet. Şimdi başka var mı reis? Gel.
Come on.
Beraber gidelim. Ha bu arada hemen karakterimiz şey geldi. Yetenek puanı geldi. Bir harcı sağlık artırıcı becerisi almak istiyor musun? Sağlık artırıcı. Hayır. Belki bunu almak. Ha gidemiyoruz ona. Yetenek geldi. Hop. Mutantımız mutantlaştı tekrar. Vah. Domuz. Bu da mı sağlık? Bir tane bunu. Ne yapıyor? Evet, kafatası deliciyi almak istiyorum hocam. Bunu şimdi yapanların ikinci oyun çıktı. Missis miydi? Melis, Nemesis miydi? Unuttum ismini. Tamam. Bunu zaten yapamıyoruz. Pekala. Onu da oynamak istiyorum da önce bunu bir oynayayım dedim biraz da. Güzel oyun yani çünkü. Çonko. Çonko ne?
Gel reis, şöyle yavaş yavaş şuraya girelim. Evet, şimdi içeri göremiyor muyuz? Şimdi buradan vurabilirim. Şuraya gelsen buradan vurursun. Şuradan vurursun. Yeni birim var. Yeni birim uyarır. He. Onu uyarıyor ya. Bu buradan vuramaz. Gel reis buraya sen. Tamam. Kimde sıra? Ördekte mi? İki kişi bunlar şimdi. Buna ateş etse yüz yetmiş beş.
Born, bitch.
Tamam. Adam çağırma lan. Düşman seni duy duysun, o önemli değil de. Reis şimdi sen geliyorsun. Şuraya. Etkinleştir. Tabii ki etkinleştir. Yürü bakayım. Ee, X. Tamam. Ateşli baba. Onu ateşleyebilir misin? Vuramazsın gibi ama dene bakalım.
Ooh!
Sıra onda. Adam çağırma. Şimdi sen görürsün. Gel buraya reis. Yapıştır buna bir tane. Anca gidersin.
Nighty-night.
I hated that asshole.
Anca gidersin. Evet. E sol. Tamam, çok güzel. Radyo alalım hocam. Bom kutusu. Güç verildiğinde yılan gibi tıslayan garip bir konuşan kutu. Ara sıra nereye yerleştiğine göre bazen bir fısıltılarla veya hatta solgun yüzlerle konuşacaktır. Bunları bir şeyin içinde tutmak için ön kısımda işe yarar bir boşlukta daha tamam. Al baba.
Look at this beauty. The ancients left a lot of ugly junk behind, but once in a while you see something like this.
Ne güzel diyor.
Wonder what these buttons are for.
I wouldn't touch it if I were you. I'm not kidding around. Lay off the buttons.
Güzeldi vallahi.
What's up your butt?
That's a bomb, all right. They used to call it a boom box. Touch that red button, and it goes boom.
Don't be pretending you know what any of this crap is.
Bir konuşsunlar.
We'll bring it back to the Ark and show it to Pritt.
Sağlık mağlık basalım. Aa, sağlık yenilendi mi?
Ask him what it's worth on the black market.
Tamam. Şimdi kaydet var mı? Oyunu kaydet varmış. Kaydedelim. Tamam. Sonra bir daha uğraşmayalım. Vallahi güzeldi arkadaşlar. Burada ilk bölüm bitiriyorum. İkinci bölümde görüşürüz. Böyle böyle gideceğiz. Ama ördeğimizin şeyi varmış. Onu yapalım bir dakika. Ördeğe bir şey gelmiş. Ördek baba sen çok yaşa. Sağlığı güçlendir hocam. Hadi bak.
Yalnız ilk oynadığımda daha zordu sanki. Şimdi daha kolay gibi geldi bana. Umarım yapmışlardır savaş mekaniğini. Biraz düzeltmişlerdir diye düşündüm. Görüşürüz gencolar. Biz devam edeceğiz şu tarafa doğru. Ma- Manaya sarı işareti var, tamam. Görüşürüz.